Evet sevgili çocuklar, bugün size farklı bir başlangıç yaptık.
Allah Allah, bu çocuklar <laughs> düşmüyor.
Sıçrıyoruz. iki, üç, dört. Şimdi geriye doğru bir, iki, üç, dört. Tekrar bir, iki, üç, dört. Tekrar geri bir, iki.
Gençlik ve Spor Bakanlığı tarafından yürütülen Türkiye Sportif Yetenek Taraması ve Spora Yönlendirme kapsamında düzenlenen Yeteneğini Keşfet eğitim programına hoş geldiniz.
Evet sevgili çocuklar, değerli yetişkinler, Bir Yeteneğini Keşfet programında daha birlikteyiz. Ben Ceren Suveren Erdoğan. Yine yanımda Cansu ve Güney var. Bugün yine birlikte çok eğlenceli egzersizler yapacağız. Hatta birazcık da zıplayacağız. Ama önce ne diyorduk? Isınma. Isınma önemliydi. Yine egzersizlerimize ısınmayla başlıyoruz. Hazır mıyız çocuklar? Hazırız. Yerimizde marşla ısınmamıza başladık. Birazcık yürüyelim. Yürürken bir nefes alalım. Burnumuzdan alıp ağzımızdan veriyoruz. Nefes al ve ver. Son kez. Nefes al ve ver. Şimdi biraz tempoyu arttıralım. Arttıralım mı? Biraz ısınalım. Hadi bakalım. Koş o zaman. Koş, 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 koş. Ve yavaşladım tekrar. Tekrar yürü. İki kere daha yapalım bunu. Hadi bakalım. Koş, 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 koş. Çek, çek, çek dizleri, çek, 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 çek. Evet ve yürü. Tekrar son kez. Bakayım ne kadar hızlı koşuyorsunuz. Başla koşmaya. Koş, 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 koş. Çek kolları, çek kolları, çek kolları, çek kolları. Evet, süpersiniz. Tekrar yürüdüm. Tekrar bir iki nefes alalım. Nefes aldım. Yine verdim ağzımdan. Burnumdan alıp ağzımdan veriyorum. Şimdi yavaş yavaş duracağım. Evet, şimdi durduk. Nasıl başlıyorduk ısınmaya? Baştan omuzları, omuzlardan bel kısmına ve en son bacaklarla tamamlıyorduk. Açalım o zaman bacaklarımızı. Eller belde. Çok güzel. Şimdi başımı ne yapacağım? Kulaklarımı omzuma değdirecek şekilde sağa ve sola. Haydi bakalım. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Şimdi ön arkaya. Bir, ama çok geriye götürmüyorum başımı. iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Şimdi omzumun üzerinden arkadaşıma bakıyorum. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Süper çocuklar. Şimdi açtık kolları yana. Herkes açtı mı? Evet, harika. Şimdi bu sefer ne yapacağım? Arkadaşıma uzanacağım. Nasıl uzanacağım? Hop, uzadım bir. Hop, uzadım iki. Uzadım üç. Bunu yaparken bir duralım. Gövdem sabit, daha doğrusu alt bedenim sabit. Sadece üst bedenimden uzuyorum, öne eğilmiyorum. Tamam mı Cansucuğum? Sadece vücudum sabit. Haydi bakalım, gittim sağa.
Gittim sola ama bu sağ galiba. Şimdi sola gittim. Evet, daha iyi oldu. Şimdi sağ. Gayet güzel. Kollarım yanda açık. Dört tane küçük daire çizeyim geriye doğru. Bir, iki, üç ve dört. Biraz daha büyük. Bir, iki, üç ve dört. Şimdi öne. Bir, iki, üç ve dört. Daha büyük. Bir, iki, üç ve dört. Tuttum kolları. Makas yapalım mı? Hadi yapalım. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Bir daha yapalım. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Çok güzel. Koydum ellerimi belime. Sağ kolumu yukarıya doğru uzattım. Yine bütün vücudum düz. Hiçbir şekilde bedenimin pozisyonunu bozmadan yana doğru ne yapıyorum? Esniyorum. Uza bakalım. Uza, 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 uza. Bakayım. Oh, harikasınız. Evet. Şimdi diğer tarafa. Uza, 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 uza. Çok güzel çocuklar. Bir tur daha yapalım. Uzan bakalım. Uzan, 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 uzan. Ayaklarımızı omuz genişliğinden biraz daha fazla açabiliriz. Dengemizi rahat sağlamak için. Ve tekrar. Evet, çok güzel. Şimdi hafif esneme yaptığımıza göre öne, yana ve geriye belimizi ne yapacağız? Çalıştıracağız. Evet, hadi bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Çok güzel. Şimdi bacaklarımızı kapatıyoruz. Tuttum dizlerimden. Biraz dizlerimizi çevirelim mi? Önce içten dışa doğru. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Şimdi tam tersi, içten dışa. bir, iki, yok bu dıştan içe oldu. <laughs> üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Çok güzel. Şimdi bacaklarımızın arasını biraz açtık. Sol bacağımızın üzerine birazcık esneyelim. Çok güzel. Şimdi sağ bacağımızın üzerine biraz esneyelim. Mümkün olduğu kadar dizlerim gergin, sırtım düz, kambur yapmıyorum. Karnımı bacağıma yaklaştırıyorum. Evet, çok güzel. Biraz da ortaya esneyelim. Ellerimi yere değebiliyorsam değiyorum. Yoksa kaval kemiklerimin üzerinde de ellerimi ne yapabilirim? Tutabilirim. Çok güzel çocuklar. Yavaş yavaş bacaklarımızı yine topladık. Şimdi bugün biraz sıçramalı egzersizler yapacağımız için şöyle bir on tane küçük küçük yerimizde sıçrayalım mı? Ayak bileklerimiz iyice ısınsın. Hadi bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Harikasınız çocuklar. İyice ısındığımıza göre şimdi ana bölüme geçebiliriz. Evet çocuklar, ana bölümde birlikteyiz. Bugün birazcık dönüşlü sıçrama çalışacağız. Bu e, yapacağımız egzersiz aslında bizim hem havadaki konumumuzu belirlememizle ilgili kendimize yardımcı olacak hem de dengemizi korumamızla ilgili bize yardımcı olacak. E, yapacağımız egzersizin adı aslında gergin vücutla havada tam tur dönüş ama öncelikli olarak bunun basamaklamalarına ineceğiz. Deneyelim mi önce? Güzel. O zaman ben gösteriyorum, sonra birlikte yapıyoruz. Önce siz izliyorsunuz, siz de izliyorsunuz. Süper. Şimdi öne bir adım alacağım. Hangi yönden dönmek istiyorsam kollarımı kaldırıyorum. Yarım tur dönüp sabit kalmaya çalışacağım. Bu egzersizi hem sağ taraftan hem sol taraftan deneyeceğiz. Ama öncelikli olarak rahat ettiğiniz taraftan yapmakta fayda var ki egzersizi daha kolay uygulayabilelim. Deneyelim mi? Hadi bakalım bir yapın nasıl olacak? Yarım tur döneceğiz. Evet, adım aldım. Gayet güzel. Döndüm. Güzel. Ama Güneyciğim böyle tek ayaktan çıkmayacağım, tamam mı? İki ayağımı birleştireceğim. Birleştirdikten sonra sıçrayacağım. Hadi bakalım bir daha yap. Süper. Şimdi bir de diğer taraftan deneyin. Ters yönden yani. Yine aynı taraftan mı döndün Cansu? Aferin size. Çok güzel. Şimdi esas yapacağımız egzersiz bunun tam turu. İsterseniz ben bir göstereyim, sonra da siz deneyin. Anlaştık mı? Tamam, çok güzel. Yine kollarımı yana açtım. Öne bir adım aldım. Sıçradım ve döndüm. Yapmamız gereken şey tam olarak bu. Hangi yönden rahat yapıyorsak ilk başta bunu deneyeceğiz. Sonrasında diğer taraftan da deneyeceğiz. Bakalım başımız dönecek mi? Hadi bakalım. Çok güzel. Süpersiniz. Aferin size. Bir de diğer taraftan yapın bakalım. Birazcık daha zor oldu değil mi? Vücudumuzun koordinasyonu her zaman için bir yönde daha iyi çalışır. O nedenle diğer yönde çalışırsak her iki yönlü de çalışmış oluruz. Bizim için bu çok önemliydi zaten, söylüyorduk değil mi? Şimdi egzersizi biraz zorlaştıralım mı? Zorlaştıralım. O zaman ben şöyle yan dönüyorum. Güneycim sana çarpmayayım. Sadece dikkatli ol. Hah, evet tamam, pozisyonumuzu bozmayalım. Bu sefer yarım tur döneceğim ve ne yapacağım? Bir ayağımı havaya kaldıracağım. Sizce yapabilir miyim? Yapabilir miyim? Hadi bir deneyelim. Adım atıyorum. Cansucuğum sen dikkat et, sana çarpmayayım. Önce yarım tur döndüm ve ayağımı kaldırdım. Tamam mı? Çok kaldırmamız önemli değil. Planör kadar yukarı kalkması önemli değil. Önemli olan düştükten hemen sonra ayağımı kaldırıp dengemi sağlayabilmem. Deneyelim mi? Siz de yüzünüzü bana dönün, öyle deneyin ki karşıdan daha net ayağımızı kaldırdığımız gözüksün. Hadi bakalım. Ben biraz şöyle geriye gideyim. Evet. Sıçra ve kaldır. Evet, güzel. Olacak galiba. Hadi bir daha deneyelim. Ne kadar çok çalışırsak o kadar başarılı oluruz. Haydi. Dene bakalım. Evet. Aferin, bakın ikinci tekrarlar daha iyi oldu. Bir de öbür taraftan deneyelim mi? Bir de öbür taraftan deneyelim. Hadi bakalım. Sıçra, ters yönden. Evet. Birazcık daha zor değil mi? Evet ama başarmamıza engel değil. Bir daha yapalım. Bir tekrar daha. Sonra ne yapacağız biliyor musunuz? Tam tur. Bakalım olacak mı? Hadi bakalım.
Evet, çok güzel, harikasınız. Süper, tamamdır. Bu egzersizi tekrar etmeye devam edeceğiz ama şimdi biraz daha zorlaşsın mı? Bu sefer tam tur döndükten sonra arkada ne yapacağım? Ayağımı kaldıracağım. O zaman ben bir deniyorum önce. Sonrasında sizler deniyorsunuz. Anlaştık mı? Anlaştık. Tamam, gayet güzel. Geldim, adımımı aldım, döndüm ve ayağımı kaldırdım. Sanırım oldu, ne dersiniz? Hadi o zaman sizler de deneyin. Evet, kaldır, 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 kaldır. Dengede durmaya çalış. Dengede durmaya çalış, dengede durmaya çalış, dengede durmaya çalış. Süpersiniz, aferin. Hadi bir tur daha deneyelim. Bu sefer diğer ayağı kaldırıyoruz, tamam mı? Haydi bakalım. Evet. Dene, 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 dene. Süper. Şimdi ne yapacağız? Bu sefer tam tur döndükten sonra ayağımı kaldırırken ellerimi yere koymaya çalışacağım. Yapabilir miyiz? Hadi bir deneyin o zaman, bakalım nasıl oluyor. Sıçrayacağım. Evet. Dönüyorum. Şimdi planör gibi kaldır ayağını ve ellerini yere kadar indir. Süpersiniz. Harika. Eminim sizler de çok başarılı bir şekilde gerçekleştiriyorsunuz ekran karşısında. Evet Güney, şimdi diğer ayakla yapalım. Hadi bakalım. Evet. Süper. Şimdi koy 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 ellerini yere kadar. Peki sizce bu zorluk yeterli mi? Bence değil. Biraz daha zor bir şey yapalım mı? Şimdi şunu yapacağız. Önce yarım tur döneceğim. Sonra bir yarım tur daha döneceğim. Sonra bir tam tur döneceğim ve ayağımı kaldıracağım. Bakalım nasıl olacak. Hadi bir deneyin bakalım nasıl olacak. Önce yarım. Evet, bir yarım daha. Şimdi tam tur. Ve şimdi ayağını kaldır. Süpersiniz çocuklar. Aferin size. Çak Cansu. Harikaydınız. Bravo. Bravo. Çok güzel. Evet arkadaşlar, bugünkü ana bölümümüz bu kadar. Mutlaka ve mutlaka egzersizlerimizi sürekli tekrar ediyoruz. Tekrar etmeyi unutmuyoruz. Ne diyoruz? Ne kadar çok çalışırsak o kadar başarılı oluruz. Evet sevgili çocuklar, ana bölümde yapmış olduğumuz egzersizler bizim denge ve koordinasyon becerimizi geliştirme amaçlıydı. Ancak spor sadece denge ve koordinasyondan ibaret değil. Tabii ki burada bizim kuvvet, esneklik gibi başka parametrelerle de bedenimizi desteklememiz gerekiyor. Bu nedenle biz her egzersiz programımızın sonunda ne yapıyoruz? Soğuma yapıyoruz. Esneklik çok önemli. Çalıştırmış olduğumuz kaslarımızı tekrar gevşetmemiz, onları eski haline döndürmemiz, onların fiziksel olarak bize daha iyi hizmet edebilmelerini sağlamak önemli. O nedenle şimdi soğuma egzersizlerine geçiyoruz. Gayet güzel. Üst gövdemizden yine başlayalım. Ellerimi önde birleştirdim. Öne doğru uzattım. Mümkün olan en uzun noktaya kadar uzadım. Vücudum dik ama omuzlarım birazcık daha kambur gibi ama sırttan bir kamburum yok. Belimi düz tutuyorum. Sadece omuzlarımla öne uzanıyorum. Mümkün olan en uzun mesafeye.
Bakayım. Evet, çok güzel. Şöyle karnımızı da içeri alalım Güneycim. Çok daha iyi oldu. Evet, şimdi ellerimi arkada birleştirdim. Bu sefer ellerimi arkada tuttum. Evet, kürek kemiklerimi birbirine yakınlaştırdım. Eğer ellerimi birleştiremiyorsam bu şekilde ayrı da tutabilirim. Kollarımı yukarıya doğru kaldırmaya çalışıyorum. Eğer birleştirebiliyorsam avuç içlerini birbirine birleştirdim. Ve yukarıya doğru kollarımı kaldırdım. Omuzlarımız birazcık esnesin. Evet, çok güzel. Şimdi çok hafif bacaklarımın arasını açtım. Ellerimi bırakmıyorum. Birazcık öne doğru esniyorum. Bunu yaparken hala kürek kemiklerim birbirine bitişik. Hem bacaklarımın arkasında bir açılma hissedeceğim hem de sırtımda, daha doğrusu omuzlarımda. Evet, çok güzel. Şimdi bıraktım. Salla bakalım şöyle bir kolları. Şöyle bir sarılın bakalım kendinize. Birazcık omuzlarımız rahatlasın. Ters bir pozisyon alalım. Güzel. Şimdi kendime hazır sarılmışken sol kolumu şöyle uzatayım ve sağ kolumu birazcık onun üstüne baskı uygulayacak şekilde evet çekeyim. Çok güzel. Şimdi tekrar sarıldım. Bu sefer sağ kolumu uzattım ve sol kolumla ne yapıyorum? Çekiyorum. Süper. Şimdi ellerimi birleştirdim. Yukarıya uzanıyorum. Yukarıya, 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 yukarıya uzanabildim. En uç noktaya, en uç noktaya. Bakayım. Birazcık daha. Göğsüm içeride. Yukarıya doğru. Evet, omuzlarımdan uzanıyorum. Bakayım Güney. Omuzlarından uzan, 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 uzan. Şöyle bir on santim uzamaya çalışın. Evet, süper. Şimdi ellerimi buradan aldım. Tekrar açık bacak yere doğru koyuyorum. Bunu yaparken ne yapıyorum? Sırtım mümkün olduğu kadar düz. Hiçbir şekilde kamburumu çıkarmamaya çalışıyorum. Omuzlarım geride. Ellerimi ister bacaklarımın üst kısmına, ister ayak bileklerime doğru koyabilirim. Evet. Şimdi bir sağ tarafa doğru döneyim şöyle. Bacağımın arka kısmı birazcık esnesin. Hatta isterseniz ayağınızı biraz daha açarak pozisyonu biraz daha büyütebiliriz. Şimdi diğer tarafa. Çok güzel. Evet. Şimdi düzeldim tekrar. Bacaklarımı kapatıyorum. Ne yapacağım? Öne bir adım alacağım. Sol ayağımla öne bir adım aldım. Sağ dizimi büktüm arkada. Ağırlığım arkadaki ayağımda. İki dizim de hafif bükülü ama ağırlığım arkadaki ayağımda. Aşil tendonumu küçük küçük esnetiyorum ama burada çok yaylanma yapmanızı istemiyorum. Mümkün olduğu kadar sabit. Evet. Acıyor mu bacaklar biraz? Evet, güzel. Şimdi bacağımı yerine aldım. Diğer bacağımı öne aldım. Şu anda sağ bacağım önde. Sol ayağımın üzerindeyim. Dizimi hafif büktüm.
Evet, çok iyi gidiyorsunuz. Zor mu? Yok. Güzel. Evet. Son kez. Şimdi bu sefer bacaklarımı kapattım. Ellerimi bacaklarımın üst kısmına koydum. Küçük küçük yürüyorum aşağıya doğru. Bu sefer gergin esneyeceğim. Evet. Uza, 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 uza. Çok güzel. Ama başım mümkünse karşıda. Kafamı kapatmıyorum böyle ki sırtım çok kambur olmasın diye. Evet. Yavaşça yukarıya doğru. Şimdi tekrar bir yukarı uzandım. Uzan, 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 uzan. İyice uzasın vücudunuz. Şöyle iyice uzasın ve rahatlasın. Bakayım. Evet, ayaklarımızın arasında biraz açabiliriz burada isterseniz. Uzan, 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 uzan. Evet, son bir hareket daha yapalım. Elinizi kendinize doğru çekiyorsunuz. Şu kolumuzun ön kısmı birazcık açılsın. Evet. Ve diğer el. Süper. Salla bakalım kolları. Çok güzel. Soğumamızı tamamladık. Peki çocuklar, bugün bir oyun oynayalım mı? O zaman hadi bakalım, şimdi oyun zamanı. Evet sevgili çocuklar, şimdi az önce oyun zamanı dedik. Oyuna başlıyoruz. Ne oynayacağımızı biliyor muyuz? Saat oyunu oynayacağız. Ben şimdi önce size oyunu anlatacağım. Bu yine biraz denge becerisine yönelik bir oyun. İsterseniz evde ailenizle, isterseniz dışarıda arkadaşlarınızla keyifle oynayabileceğiniz bir oyun. Hem sağ ayakla hem sol ayakla oynanan bir oyun. Şimdi kendimizi saatin nesi olarak düşünüyoruz? Akrebi ve yelkovanı olarak düşünüyoruz. Ben saati söylediğimde ayağınızı saatin hangi sayısını söylediysem oraya uzatacağız. Ama şöyle olmasını istiyoruz. on ikiden başlayacağım. on iki, bir, iki ve üç, dört, beş ve altı, yedi, sekiz ve dokuz hep önden daire çizerek gidecek. Burada on bir, daha doğrusu on ve on bir tekrar önden daire çizerek gidecek. Anlaşıldı mı? Evet, ama dokuza kadar önden geriye doğru ayağımı götürmeye çalışacağım. Oyunun birazcık zorluğu burada. Aynı şeyi sol ayağımızla da yapacağız. Sol ayağımızla yaparken biraz daha küçük bir karmaşa olacak. Bunun sebebi sağ ayağımız saat yönünü rahat takip ederken sol ayağımızda bu durumun farklı olacak olması. Sol ayağa geçtiğimizde biri, ikiyi ve üçü buradan takip ederken on biri, onu, dokuzu, sekizi, yediyi, altıyı, beşi, dördü ve üçü arkadan takip edeceğiz. O yüzden sol ayakta oyun biraz daha zorlaşacak. Hazır mıyız? Hazırız. Başlayalım mı? O zaman ben şöyle birazcık geriye gideyim. Siz çok azıcık öne gidin ki ben sizi görebileyim. Evet, o zaman sağ ayakla başlıyoruz. Saat iki. Saat yedi. Daha çabuk, daha çabuk, daha çabuk. Birazcık daha geriye uzatman gerekiyor Güneyciğim. Evet. Saat dokuz.
Saat on bir. Ama şöyle parmak ucumuzla dokunsak daha güzel olabilir sanki. Saat hmm, bir. Saat üç. Saat altı. Saat yedi. Saat on bir. Aferin size ya. Çok güzel. Süper. Şimdi sağ ayakta başarılıydık. Bir de sol deneyelim mi? Hazır mıyız? Ne yapıyorduk sol ayakta? Tekrar edelim. on iki, on bir, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç bu taraftaydı. Sadece bir ve iki öndeydi. Haydi bakalım. Tekrar o zaman. Şimdi oynuyoruz. O zaman sol ayak için. Cansu kapat bacaklarını. Saat üç. Aa, karıştı. So, üç orası mı? Orası dokuz. Ya. Saat üç. Evet, aynen böyle. Saat bir. Evet, çok güzel. Saat altı. Evet, bak alıştınız. Saat sekiz. sekiz. Orası dokuz sanki Cansu. sekiz şurada değil mi? Evet. Saat on iki. Evet. Saat bir. <laughs> Harikasınız çocuklar. Evet. Bu oyunu birazcık daha saatleri çoğaltarak oynayabiliriz. Ama biz ne diyoruz? Saat yeteneğini keşfet saati. Evet, bugünkü programımızın sonuna geldik. Hepinizi sevgiyle kucaklıyoruz. Bugünlük de hoşça kalın.
Bir sonraki çalışmamızda beş tane küçük topa ya da kağıt topa, iki tane karton bardağa, bir tane banda, topa, beş tane çoraba, sepete ve ailenizden bir kişiye ihtiyacımız bulunmaktadır.